Evet İsmail Bey, bize kendinizden ve ticari kariyerinizden bahseder misiniz?
Sevgili Hakan Bey, ben Yakup Ağa torunları Hacı Tahsin Dengizoğlu, İsmail Dengiz, sıfır bir sıfır sekiz bin dokuz yüz altmış doğumluyum efendim. Sene yetmiş altı, ikinci ayın on sekizinden bu yana Nilüfer ilçesi Beşevler Mahallesi Yıldırım Caddesi üzerinde Kayapalı gayrimenkul danışmanlığı olarak hizmet vermekteyim. Sevgili Hakan Bey kardeşim, İsmail Dengiz, üç kızı bir oğlu olan milliyetçi, vatanına, memleketine, devletine, ülkesine sahip, askerine, polisine sımsıkı sarılan, kimseye yapmacık olmayan, adam gibi adam tabir edilen bir adamım. Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesine öğrenci yurtlarının olduğu yere bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin evlatlarına hayır dua almak suretiyle iki yüz dönüm yer vermiş bulunmaktayım. kırk altı kırk yedi tane televizyonlara canlı yayınlarda bunu bas bas bağırdım. Tekrar sizin huzurunuzda arz etmek istiyorum efendim. Bursa Nilüfer ilçesi Kayapa Beldesi Sağlık Ocağı'na yedi bin dört yüz metrekare bin lira para almadan yedi bin dört yüz metrekare yer bağış yapmış bir abiniz olarak bunu tekrar ifade etme gereği duydum. Santral Garaj altında Karakaya Oteli'nin yanında Bursa Valisi Zekai Gümüşdiş döneminde rahmetli annem Hacı Fahriye Dengiz, dayım annemin abisi Süleyman Ertürk, okul yeri olan yeri ölmezden önce rahmetli babam Hacı Tahsin Dengiz'e vasiyet etmesi suretiyle cami yeri olarak Bursa Valisi Zekai Gümüşdiş bütün evraklar hazırlanması neticesinde temelden bin lira hayır hasenat toplamadan rahmetli babam camiyi yaptırıp e, Diyanet İşleri Başkanlığı'na babam, annem ve dayım olan Süleyman Ertürk'ün ruhları, aziz ruhlarının aziz ruhlarına şefaat etmek suretiyle bağış yapmıştır. Kayapalı İsmail Dengiz, annesi babası vasiyeti üzerine çekebilirsiniz. Fidan dikim internetlerde de bütün mevcut. Bursa Valiliği yüz on yedi dönüm yeri bağış yaptım. Fidan Fidanları, ekimi, dikimi, biçimi, bütün masrafları bana ait olmakla beraber internet sitelerimde de mevcut. Bütün devletime, milletime bağış yaptım. İsmail Dengiz hayır hasenat sahibi bir insandır. Her yıl öksüzlere, gariplere, fakirlere, yetimlere mübarek Ramazan'da üç bin koli, iki bin beş yüz koli erzak dağıtan insan İsmail Dengiz'in oğlunun sünnet cemiyetinden bu yana şu anda da dünyası kararmış bir vaziyette şeriatın kestiği parmak kanamaz diyerek iman gücüyle yoluna devam etmektedir. İsmail Dengiz her akşam üç beş tane köyü gezmektedir. Köylünün hali belli. Süt para yapmıyor. Bir çuval yem otuz beş kırk bin lira. Zeytin para yapmıyor. İnsanların yömyesi otuz beş kırk bin lira. Efendim zeytinler dibine aktı. Köylüde tütün yok. İpek böceği yok. Köylünün cebinde bir traktörüne mazot almaya para yok. Ben de bir Türk milliyetçisi olarak vicdanım sızlıyor. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Başbakanına, AK Parti Genel Başkanı Sayın Başbakanımıza, Sayın Dünya Liderine bu konuşmam duyulması münasebetiyle AK Parti'nin milletvekilleri, bakanları, müsteşarları bu köylüye biraz kucak açılsın. Piyasaya canlı para sürülsün. Yaprak oynamıyor. Mübarek kış geldi. İnsanlar evine odun alamıyor. Kömür alamıyor. Televizyonlarda bas bas bağırıyorlar. Evrak üzerinde dünyayı toz pembe gösteriyorlar. Toplumun içine girip biraz insanlarını Sayın Başbakanım bürokratlarını yönlendirip bu işe el atmasını bir vatandaş olarak önemli arz ediyorum. Teşekkür ediyorum.